Evet arkadaşlar, nasılsınız? Geldim ben yine video yapacağız gençler. İlla video yapacağız gençler, illa video yapacağız. Arkadaşlar şimdi size bir duyurum var. Evet gençler. Şimdi ben şimdi videoyu attım gençler. Takip edin, bakın bu video gençler sohbet diye bir yayın dedim. Evet gençler, oraya da abone olursanız çok sevinirim. Bir daha söylemeyeyim gençler çünkü ben yakında bir yere gideceğim. Evet gençler. Neyse arkadaşlar, ne izleyelim bu videolara? Ne izleyelim, ne izleyelim? Ne izleyelim gençler? Ciya abinin şeyini izleyelim. Hadi hayırlı olsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler karşınızda arkadaşlar. Uzun zamandır neredeyse bir on gündür falan arkadaşlar Ciya kanalımız, ana kanalımız kapalıydı. Şu an açıldı. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Sizlerin duası sayesinde, sizler sayesinde.
Gençler hapishane ne oluyor? Ne oluyor gençler? Vallahi ne oluyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır neredeyse bir on gündür falan arkadaşlar Ciya kanalımız, ana kanalımız kapalıydı ve şu anda açıldı. Allah'a olsun arkadaşlar. Sizlerin duası sayesinde, sizler sayesinde böyle olduğuna inanıyorum en azından. Kanalımız açıldı arkadaşlar. Tekrardan abonelikten çıkan arkadaşlar varsa gelip abone olursa mükemmel olur arkadaşlar. Öbür kanala gidip merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır neredeyse bir on gündür falan arkadaşlar Ciya kanalımız, ana kanalımız kapalıydı ve şu anda açıldı.
Hadi hayırlı olsun gençler.
Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Sizlerin duası sayesinde, sizler sayesinde böyle olduğuna inanıyorum en azından. Kanalımız açıldı arkadaşlar. Tekrardan abonelikten çıkan arkadaşlar varsa gelip abone olursa mükemmel olur arkadaşlar. Öbür kanala gidip abone olanlar da abonelikten çıkmasına gerek yok. Çünkü öbür yan kanalıma da video atmaya devam edeceğim. Ama gene de bu kanala, ana kanalımıza abone olun arkadaşlar. Burası güvenli limanımız. Burada gene mükemmel izlediğiniz videolar gelecek. Yani yorumlara bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Şöyle bir hayırlı olsun abi gibisinden yorumlar yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız. Öpüyorum sizi. Öptüm kardeşlerim. Gelin. Çok seviyorum oğlum arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar ben de yayını kapatıyorum. Bay bay gençler. Bay bay. Ben kapatıyorum yavaştan videoyu. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Canlarım benim. Bay bay. Bay bay canlarım. Videoyu YouTube'a atacağım gençler.